Bir de diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cünüp olduğu zaman bazen yer içermiş, bazen abdest alır, yatarmış. Bu hususları izah eder misiniz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem su ihtiza ettiği zaman açık çok intizar ettiğini bilmiyoruz. Yalnız Hz. Ayşe'den rivayet edilen bir kısım hadis-i şeriflerde çeşitli derecede sahih, hasen, zayıf hadislerde Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam su iftiza ettiği zaman yine bizimle beraber otururdu, bulunurdu, yerdi içerdi diyor ama herhalde elini ağzını yıkamadan yiyip içmezdi çünkü kavli hadisiyle bunu açık olarak ifade etmektedir. Abdest alım buyurmaktadır. Bazen belki böyle birkaç dakika, beş on dakika bulunduğu da olurdu. Hatta bir defasında Buhari'de görüyoruz, cemaatin huzuruna çıktı. Mescitten malum saadet hücresinin kapısı mescide açılıyordu. Safları yardı, ileriye geldi. Ve hemen bir heyecanla dolu dizgin tekrar saadet hücresine döndü. Birkaç dakika sonra da halk bekliyordu. Başından aşağıya sular akarak tekrar geldi oraya. Belki Allah bir şeyi göstermek istiyordu. Unutulduğu zaman hemen unuttuğu yerde bırakacak, işi yapacak, vazifeye devam edecek. Bunu talim için belki yapmıştı. Ama bundan şunu anlıyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de li hikmetin nisyan vakı olmuştu. Camiden içeriye girmişti. Cemaatin önüne geçeceği zaman tahattur buyurmuşlardı. Ve unutarak camiye girmenin mahsursuzluğunu göstermişti. Akla geldiği zaman hemen dönüp gidip abdest almak gerektiğini göstermişti. Abdest alıp gelip cemaatin önüne geçmişti. Cemaat imamlarını beklemiş namaz kıldırmışlardı. Bunun arasında da Efendimiz'in az dahi olsa böyle beklediği de gösterilir, gösterilmiş oluyor. Buhari'de, Müslim'de ise şu sahih hadisleri görüyoruz. Ebu Hüreyre, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan iştinab ediyor. Kaçıyordum diyor. Bana niçin dedi Resul-i Ekrem kaçıyorsun? Yemeden, içmeden, onun da oturmadan kaçıyordum. Dedim ki, abdest aldım, ettim, bir şey yaptım. Ya Resulallah su ihtiza etmişti sizin yanınızda oturmak istemedim, yani kendisini necis görüyor. Allah Resulü yadırgıyor, kınıyor bu noktadan, Subhanallah diyor. Mü'min hiç necis olur mu diyor. Bu sözüyle de esasen o vaziyette dahi oturulabileceğini anlatıyor. Yine Buhari'de, Müslim'de gördüğümüz bir diğer vaka Hz. Ayşe'nin kendi durumudur. Buyuruyor ki, su ihtiza ettiği zaman, kadınlık hali zuhur ettiği zaman, Aleyhisselatü Vesselam bazen mübarek başını dizime kordu, yanımda otururdu. Bazen benim örtümü üzerine alırdı. Yani benim yanımda bulunmada beis görmezdi. Ay başı halinde Hazreti Ayşe'nin. Bütün bunlardan da anlaşılıyor ki esas itibariyle bu iş mahsursuz. Zaten kütübü fıkhiyede de bu işe baktığımız zaman görüyoruz ki insana su ihtiza ettiği zaman Kur'an okuyamaz, Kur'an'ı eline alamaz, mescide giremez, namaz kılamaz, tavaf edemez. Ama elini ağzını yıkadığı zaman yemek yiyebilir, yatabilir. Fakat yatma mevzuunda tavsiyeyi i nebevi yine Buhari Müslim'deki hadis-i şeriflerde abdest alın, yatın şeklindedir. Gece esasen bir ölüme giriş demektir. Belki yatar da kalkamazsın. Onun için hazırlıklı olmalı insan o noktada mümkün olduğu kadar abdestten, hususiyle boy abdestinden uzak kalmam.